Merhabalar. Şimdi size bir e, çiçekli kartpostal nasıl yapıldığını göstereceğim. Çiçekli kartpostalımız da şu. Şöyle gösteriyorum kenarlardan. Şimdi bunun yapımına geçeceğiz. Tabii ki üstünü daha süsleyeceğiz. Şimdi öncelikle bir tane dokuz santimetreye dokuz santimetreye kesilmiş e, kare şeklinde bir tane sarı kağıda ihtiyacımız var ve altı tane pembe kağıda ihtiyacımız var. Toplam yedi tane kağıt. Şimdi bu kağıtları nasıl kıvırıyoruz? Öncelikle şöyle köşeden köşeye bunları tam dik açıdan kıvırıyoruz. Sonra çeviriyoruz ve bir kez daha bir kez daha katlıyoruz. Sonra tutuyoruz, bir kez daha katlıyoruz ve ilkini şu kıvırdığımız kalın tarafı sol tarafa getirerek şunu bu şekilde bir yarım daire yapıyoruz. Şu yarım dairemizi de kesiyoruz. Şu şekilde kestikten sonra diğer kıvırdığımız pembe kağıtların da üzerine koyup aynı şekilde ölçü alıyoruz ve bunları aynı şekilde kesiyoruz. İşte bahsettiğim şey, bu kağıdı kıvırdık, bunu üzerine koyuyoruz ve bunu aynı şekilde kesiyoruz. Diğer bütün kağıtları da bu şekilde tamamlayıp hazırlayabiliriz. İşte iki tane aynı parça.
Şimdi yedi tane parçamız hazır. Çiçeğimizin görünümü şu. Öncelikle kalp gibi görünüyor. Sonra iki tane kalp. Sonra da şöyle çiçek haline gelmiş oluyor. İlk önce şu sarı çiçeğimizle başlayalım. Şöyle bir tane çalışma kağıdım var. Bunun üzerine alıp önce pembe ip, pembe, pardon bunu morla boyuyorduk. Pembe diğerlerini kullanıyoruz. Şimdi mor rengimizle ilk önce ortalardan başlıyoruz. Şöyle ortalara çizgiler atıyoruz. Bu şekilde boyamamızı yapalım. Uzun şekilde çizgilerimizi atıyoruz. Ve şurada bir tane kalp şeklimizi boyamıyoruz. Buna ihtiyacımız yok. Onu ne yapacağımızı size göstereceğim şimdi. Şu köşe kısımlarını uzatabilirsiniz. İç boyamasını tabii ki e, nasıl e, her konuda size bırakıyorsam burada da kendi tercihinize göre boyamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben kendi yaptığım örneğe göre yapıyorum size. Gösterdiğimi aynısını gerçekleştirmek için size hangi adımları uyguladığımı gösteriyorum öncelikle. Tabii ki her zaman değişikliğe uğrayabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin bir bildiği vardır. Bu şekilde çizgilerle burayı boyuyoruz. Bir de mavi renkli keçeli kalemimizle şu ortalara şöyle ufak nüanslar vermek istiyorum. Ve şuralara da birazcık bunlardan, bu renkten şöyle anımsatabiliriz. Şimdi morla devam edelim. Aynı şekilde bütün yapraklarımızı yapalım. Şimdi çiçeğimizi bu şekilde boyadık. Şimdi şu bize lazım olmayan parçamız şurası. Burayı kesiyoruz.
Burayı atıyoruz resmen. Ve burasını ise yapıştırmak için kullanıyoruz. Fritimizi açtık. Yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Çiçeğimiz hazır. Pardon. Şöyle. Bize lazım olan bu. Diğer bütün çiçekleri aynı şekilde yapıyoruz. Ama şimdi bunların boyamasına geçelim. Bunları farklı renk kullanacağım. Şimdi bunda kullanacağım renk tabii ki şu pembe. Pembe ile başlıyorum. Ortalarını uzun uzun şöyle çekin çizgilerinizi. Şimdi burasını yine bırakıyoruz. Bizim ihtiyacımız yok. Sonra buraya geçiyoruz. Şöyle geniş geniş pembelerden yapıyoruz. Sonra şununla geçiyoruz. Bu gördüğünüz yaprağı aynı şekilde diğerlerinde yapıyoruz. Sonra efekt yapmak için yine morumuzu kullanıyoruz. Ve hafif morla ortalara gölgelik katıyoruz. Sonra şu yaptığımız kenarda buraya da hafif şöyle bir tane kontür çekiyoruz. Ve bu kontüre de çok minik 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 böyle çizgiler katıyoruz. Bunun gibi aynı şekilde etrafını dolanıyoruz. Çiçeğimizin köşelerini tamamladık. Sonuncuyu da beraber yapalım böyle. Görün.
İşte bu şekilde çiçeğimiz tamam. Hepsini bu şekilde boyayıp hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar çiçeklerimizi hazırladık, boyadık, yapıştırdık. Şöyle bir hamle daha yapmamız gerekiyor. Her köşeyi birer kez şu şekilde güzelce kıvırarak bunların her köşesini şu şekilde kıvırmamız gerekiyor. Ve şimdi başlıyoruz yapıştırmaya. İhtiyacımız olan işte bir tane çiçeğimizin nerelerini yapıştıracağımızı şöyle işaret koyacağım. Bunun, pardon, burası yok. Siliyorum hemen. Burası yok. Sadece buraya ve buraya yapıştırıcı sürüyoruz. Ve çiçeğimizin bir tanesini şöyle yapıştırıyoruz. Diğerini de buraya yapıştırıyoruz. Sonra buraya üç tane yere şu sarı sarı yapıştırıyoruz. Sonra buraya, buraya, buraya ve buraya yapıştırıyoruz. Pardon. Yapraklarımız şöyle hafif kaydı burasından dolayı. Şimdi yapraklarımızı şöyle yapıştırdık. Sonra diğer yaprağımızı da şuraya yapıştırdık.
Böyle. Şimdi de son yaprağımızı şöyle üç tane noktaya yapıştırıyoruz. Buraya ve buraya. Ve bu bizim son çiçeğimiz. Bunu güzelce şöyle bastıralım. Biraz bastırdıktan sonra bakalım ne yapmışız. İşte böyle hazır. Şimdi A dörtün yarısının bir yarısı bu. Şimdi ikiye katlıyoruz. Katladığımız gibi şimdi çiçeğimizi şöyle ortalıyoruz şu kıvırık yere ve burada uhuyu sadece şu noktaya sürüyoruz. Böyle. Şu bölgemizi yapıştırdık. Şimdi ters çeviriyoruz ve aynısını buraya yapıyoruz. Sadece buraya. Ve tekrar kapatıyoruz ve sadece bu bölgeye bastırıyoruz. Arkadaşlar şöyle bantlar hazırladım. Açık pembe ve sarı ve bir tane geniş sarı. Şimdi bunları böyle hizalayarak buraya yapıştıracağız. Yapıştırmasını da halledelim. Şimdi arkadaşlarım şöyle boncuklar buldum kendime. Bunları buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Silikon tabancasını azıcık sıkıyorum ve dikkatli kullanmamız gerekiyor silikon tabancasını ki yapıştırabilelim düzgünce. Çünkü batırabilme ihtimalimiz de var. Şöyle birkaç tane yere damlatalım. Bu zaten tutunacaktır. Sonra silikonları temizleyeceğiz. Bu şekilde.
Yapıştırma işlemimizi tamamlıyoruz. Umarım düz olmuştur. Aynı şekilde şöyle ortaya da sıkıyoruz. Şimdi şurada küçük boncuklarım var. Bu boncukları da elimle tutmak tabii ki zor olacaktır. Şöyle bunları dağınık bir şekilde yapıştırmayı düşünüyorum. Cımbızla çok daha kolay olacaktır. Evet, uhu ile yapıştırmak daha kolaymış. Uhu ile yapıştırıyorum. Şöyle hafiften sıktım ve bunları böyle dağınık bir şekilde diziyorum. İşte kapağımız bu şekilde gerçekleşti. Şöyle kenarlara ovallik kazandırmak istiyorum. Şunu da şöyle kazandırabiliriz. Şimdi kapağımız hazır. İç kısmına tekrar bakıyoruz. Şimdi bunlar biraz kurusun. Şimdi kartpostalımıza şöyle beyaz çizgiler, kırtıklı çizgiler hazırladık. Bunlara boydan boya uhu sürüyoruz ve bunu iç tarafına yapıştıracağız. Yani çiçeklerimizi şöyle kartpostalın etrafına süslemek amaçlı alıyoruz.
Sonra şöyle çeviriyoruz ki bunu bu şekilde devam ediyoruz bütün kartpostal boyunca. İşte her tarafını yapıştırdık ve böyle güzel bir görünüm kazandı. İşte kartpostalın içi de hazır. Dışına da yaptığımız süsler. Benden bu kadar şimdilik. Size kolay gelsin.